Bir linçle, bir saldırganlıkla karşı karşıya kaldık. Ve o saldırganlar o linçten aslında beslenip de kendi bu acze düşmüş siyasetlerini saklamaya çalışanlar şunu çok iyi bilsinler ki halk her şeyi izledi. Sizin yönetiminiz de buna neden oldu Sayın Başkan. Sizi de eleştiriyoruz. Oturumu kapatmayabilirdiniz. Oturumu kapatmak demek aslında burada sözü tüketmek demektir. Oysa söz devam edecekti. Oturum açık kalacaktı. Dolayısıyla şiddetin önüne geçmek sözü savunmaktan geçer. Meclis müzakere alanıdır. Meclis uzlaşma alanıdır. Kavga alanı değildir. Yoksa biz kavga etmekten kaçmıyoruz. Biz kavga etmiyoruz ama. Çünkü biliyoruz ki biz burada şiddeti beslersek toplum yangın yerine döner. Bizim böyle bir sorumluluğumuz var. Bunun farkındayız. Ama iktidar partisi bunun farkında değil. Ülkeyi cehenneme çevirmekten hiç geri durmuyorlar. Her yeri şiddete boğmaya devam ediyorlar. Bazen kolluk gücü eliyle, bazen işte Kayseri'de yaşadığımız görüntülerle. Kah mültecileri bahane ediyorlar, kah düğünlerdeki
Temelli lütfen tamamlayın.
yetinmiyorlar, geliyorlar burada adeta parlamentoyu basıyorlar. Bunu kabul etmiyoruz. Bu mutlaka son olmalı. Bizim de sabrımız var. Kimse kimsenin sabrını zorlamasın. Bu ülkede beraber yaşıyorsak sorunlara beraber çözümünü üretmenin yolunu bulacağız. Söze sözle yanıt vereceğiz. Sözümüzle yol alacağız. Artık bunu hepimiz öğrenmek zorundayız. Bunu içselleştirmek zorundayız. Eğer burada siyaset üretemezsek ülkenin sorunlarına çözüm bulamayız. Bugün bu ülkede ekonomik kriz var. O ekonomik krizin kaynağı siyasi krizdir. O siyasi krizi çözebilecek herhangi bir adım atamadığınız zaman işte orada sıra neferi olursunuz. Bunu içinize siz sindiriyorsanız bizim buna söyleyecek zaten sözümüz yok. Sizin sözünüz olmayabilir ama bizim sözümüzü engelleyemezsiniz. Bizim sözümüz halkın sözüdür, toplumun sözüdür, emeklilerin sözüdür. dört milyon emekli dedik dün, dile getirdik. dört milyon emekli on iki bin beş yüz lirayla bir ay geçinecek.
Yedi buçuk milyon asgari ücretli dedik. Ayda on yedi bin lirayla geçinecek. Geçinemeyecek. Aslında açlığa yatacak. Sofrasında ekmek kalmamış, aşı kaynamıyor ocağında. Bütün bu tabloyu biz yaratmıyoruz, siz yarattınız. Sorumlusu sizsiniz. Ve vergi yasası görüşüyoruz. Vergi yasası bunların herhangi birine çözüm getiriyor mu? Getirmiyor. Getiremez. Çünkü hep o sermayenin çıkarları yönünde adım attınız. Savaştan vazgeçmediniz. Kürt meselesinin demokratik çözümünün önünü tıkadınız. Geldiğiniz nokta budur.
Sayın Temelli, son kez uzatıyorum. Lütfen tamamlayın.
Şimdi hala bunda ısrar ediyorsunuz. Sanıyorsunuz ki burayı da susturursak, sokağı da susturursak ne güzel. Biz yolumuza böyle devam ederiz. Yolun sonuna geldiniz. Bu yol bitti, tükendi. Başından beri bu çıkmaz sokağın içinde bu zorlamalarınız bu toplumu gerdi. Artık toplumu germeyin. Ya toplumun hayrına bir adım atın ya da kenara çekilin.
Birkaç gündür yaşadığımız gerilimlerle birlikte genel kurulda, kürsüde konuşmalar yapılırken hepimizin söylediği bir takım cümlelerle evet burada temiz dil kullanılmalı. Sözün gücünü öne çıkartmalıyız. Sesimizi değil sözün gücünü öne çıkartmalıyız diye grup başkan vekilleriyle görüşmeler yapıyoruz. Evet diyoruz. Kürsüde konuşmaların, hatiplerin dikkatli olması gerektiğini, genel kurulda bulunan herkesin aynı özeni göstermesi gerektiğini konuşuyoruz. Ancak dönüp dolaşıp kürsüye gelen hatiplerden maalesef yine küfürler ve hakaretler dinliyoruz. Hakikati taşıyan sözün gücüne inanarak konuşmak en doğrusu ve en önemlisi. Marifet küfürle hakaretle konuşmak değil, marifet temiz dille.
Sayın Şahin Usta, lütfen tamamlayın.
Bu, bu milletin kürsüsüne yakışan bir sorumluluk ile konuşabilmektir. Bizim kimseyi susturmak gibi bir niyetimiz yok. Ama şu gerçeği de unutmamak lazım. Küfür ve hakaretle konuşmaya da kimsenin sessiz kalacağını söyleyemem. Elbette ki küfür ve hakaret eden yine cevabını alacaktır. Bunun karşılığı şiddet değildir. Bunun şiddeti hiçbirimizin doğru bulmadığını ve bu şiddeti kınadığımızı söylüyoruz. Ancak küfür ve hakarete de kimse sessiz kalmaz ve kalamaz. İstiklal şairimiz Akif ne güzel söylemiş. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum. Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum demiş.
Sayın Başkan, şiddet hiçbir sözün karşılığı olamaz, gerekçesi de olamaz. Maalesef İktidar Partisi'nin Grup Başkan Vekili neredeyse şiddeti meşrulaştırmaya çalıştı. Dün kürsüde kullanılan sözlerin hiçbiri hakaret değil, küfür değildi. Edilmiş küfürlerin burada yaratmış olduğu sorunların dile getirilmesiydi. Dolayısıyla bu çarpıtmayı kabul etmiyoruz. Bunu defalarca dile getirdik. Hiçbir sözü şiddetle karşılaştıramazsınız. Şiddete karşı olmadığınız sürece aslında bizzatihi küfre, bizzatihi o hakarete yol açıyorsunuz. Bizzat da siz yapıyorsunuz. Bütün tutanaklar ortada. Üç noktaların ne anlama geldiğini çok iyi biliyorsunuz. Sayın Başkan, sürekli olarak aynı yöntemle yol alamazsınız. Bir kere bu konuda net ol.
Sayın Temelli, lütfen tamamlayın.
Ya şiddete karşısınızdır ya değilsinizdir. Karşıysanız bunun gerekçesi olamaz. Dünkü olay bir şiddettir, linçtir, kınamanız gerekirdi. Kalkıp buna bahane üretmeniz asla kabul edilecek bir şey değildir. Toplum nezdinde de bir karşılığı yoktur. Dünden beri almış olduğunuz eleştirilere zahmet edip bir bakın. Bu ülke bundan çok çekti. Hala bundan beslenmeye devam etmeyin. İkinci konu, belediyeler konusu, işte yok S G K borçlarını ödememiş, yok işte elektrik borçlarını ödememiş. iki bin on altıdan beri o belediyeler, bizim belediyelerimiz kayyum elinde. Ödememişse kayyum ödememiş. Kayyumla ilgili bir soruşturma başlattınız mı? Buraya defalarca önerge verdik. Bir komisyon kurdunuz mu? Bakın bir tanesi cezaevinde. Artık siz bile tahammül edemediniz. İçeri aldınız. Borç içinde bu kadar borç var. Ya bu,
Sayın Temelli, lütfen son sözünüzü söyleyin.
bunu söylemek için her şeyden önce vicdan sahibi olmak lazım. sekiz sene boyunca kayyumların bu ülke ekonomisine yaratmış olduğu tahribat on milyarca lira. Tabii ki S G K borçlarını da ödemediler. Tabii ki elektrik borçlarını da ödemediler. Peki ne yaptılar onlarla? Onlarla ne yaptıklarını kuru yemişçilere sorun, kuyumcu dükkanlarına sorun, banyo yapmış, e, jacuzzi yapmış adamlara sorun. Kulakları çınlasın. Selçuk Mızraklı hocamız bütün Türkiye'ye teşhir etti sizi. Ne yaptınız? Aldınız, cezaevine koydunuz. Bunların hepsini biliyoruz. Siz de biliyorsunuz. Ama ben size başka bir tarih daha hatırlatacağım. iki bin beş yılını hatırlatacağım. iki bin beş yılında iktidara geldiğinizde baktınız ki o belediyeler geçmişten gelen borçların altında eziliyor. O zaman şöyle bir şey yaptınız. Kalktınız bütün belediye borçlarını hazineye devrettiniz ki belediyeler rahatlasın, hizmet yapabilsin.
İkişer dakika bu tür değerlendirmelere verdik. Bu üçüncü oldu. Lütfen tamamlayın. Lütfen tamamlayın. Lütfen.
Teşekkür ederim.
Lütfen.
Neden önemli? Neden önemli? Halka hizmet için önemli. iki bin beşte yapmış olduğunuz bu uygulamayı şimdi yapmak zorundasınız. Çünkü iki bin beşten daha vahim bir şey var. Kayyum eliyle yaratılmış bir tahribat var. O yüzden dönüp kendi tarihinize de bakmanızı tavsiye ediyorum.
Sayın Başarır, buyurun.
Beklediği çözümün önündeki en büyük engeldir. Çünkü Netanyahu A B D Kongresi'nde yalanlarla dolu konuşmasını gerçekleştirdiği sırada katil İsrail Gazze şeridini bombalamaya devam ediyordu. Çocuk, kadın, yaşlı, hasta demeden siviller İsrail bombalarıyla ölmeye devam ediyordu. Ancak bu utanç verici tablo bizim Filistinli kardeşlerimizin yanında olmamıza, mazlumun hakkını savunmamıza engel olmayacaktır. Tam aksine daha güçlü bir şekilde savunmamıza ve dünya kamuoyunun da daha güçlü bir şekilde Filistin'in yanında durmasına güç katacaktır. A B D Kongresi'ndeki bu utanç verici tabloyu kınıyor, Filistin'e olan desteğimizi yineliyorum. Eğer nezaket gösterip dinleyebilirseniz konuşmayı, konu, cevap vereceğim. Onu da söyleyeceğim.
Az önce söyledi grup başkanınız.
Ben bir grup başkan vekiliyim. Hiç kimsenin grup başkan vekilinin sözü kesilmedi. Yine bir milletvekili tarafından konuşmamın arkasındaki cümleyi söylememe bile fırsat vermiyorsunuz. Biraz saygı ya. Biraz saygı. Evet, Uluslararası Adalet Divanı'na müdahillik başvurumuzla ilgili olarak bunu hem Saadet Partisi'nden grup başkan vekili sordum. Usule uygun olmasa da yine bir sataşmayla soruldu. Bununla ilgili konuyu takip eden Adalet Komisyonu Başkanımız Cüneyt Yüksel Bey'in de açıklamalarıyla beraber sürecin devam ettiğini, hukuki bir süreç devam ediyor ve son aldığım bilgiyle de kısa süre içerisinde de bu sürecin tamamlanacağı bilgisini ben de herkesle paylaşmak istiyorum. Bizim bu konuda geri duracak hiçbir şeyimiz yok. Tamamıyla verdiğimiz, aldığımız kararın arkasındayız. Bu konudaki müdahalemizin de sonuna kadar gereken işlemlerini takip ediyor ve yapıyoruz.